Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Bugün sonuçlar açıklandığından itibaren beşinci gün, pazartesi açıklandı, cuma oldu. beş gündür öğrencilerle görüşüyoruz.
Evet. Hafta nasıl bitti anlamadık.
Ben de anlamadım. Yine cuma akşamı şu anda saat kaç? Yaklaşık yedi. <clears throat> Dün tıp yapmıştık. Bugün eşit ağırlık yapalım dedim. Dün hocamızı ağırlamıştık. Bugün de Muhammet hocamla beraberim. Nasılsın?
Eşit ağırlığın yürüyen e, şekliyim ben. İnsan, eşit ağırlık insana bürünseydi ben olurdum.
Aynen.
Bu arada gereksiz bir puan türü olarak görüyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Eşit ağırlığı mı?
Evet, bence gerek yok. Yani sayısal sözel olmalı.
Neden? Sayısal sözel. Aynen.
Evet.
Hukukun falan sözele geçmesi lazım.
Hukuk sözele, e, psikoloji sözele geçme. Psikoloji e, Y K S'de sözelden soruyoruz. Eşit ağırlıktan alıyor.
Aynen. Şimdi Muhammet hocam sınıf öğretmenliği mezunu.
Evet.
Aynı zamanda aynı zamanda P D R mezunu.
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunu. Evet.
Yani sınıf öğretmenliği ve P D R'nin merak edilen sorularını soracağımız kişi burada.
Evet, hemen açıklayayım önden. E, ikisini de ayrı ayrı okudum. Tekrar sınava girerek yani.
Aynı anda iki tane dört yıllık bölüm okunmuyor.
Aynı anda değil.
Çap yapılabiliyor ama aynı anda.
Yapılabiliyor. Evet.
Mesela bu da soruluyor. Hocam ben bir üniversitede okuyorum. Oradan kaydımı sildirmeden gelip okuyabilir miyim?
Tekrar girip
Hayır. Ya dört ya iki.
açık öğretimde okursun ama örgünde okuyamazsın. Açık öğretim okuyabilirsin.
Ama mesela dört yıllık işletme okuyor, iki yıllık anestezi okuyabilir yanında.
Okur. Evet. Örgün, e, örgünde e, lisans ön lisans birlikte olur ama lisans lisans birlikte olmaz.
Tamam.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Sınıf öğretmenliği eşit ağırlıkta en çok tercih edilen bölümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Devlette de var.
Bu hale geldi, evet.
Vakıfta da var. Ondan sonra şöyle YÖK atlasımızı açtık her zamanki gibi.
Hı hı.
Devlette dört bin iki yüz kontenjan, dört bin iki yüz otuz altı. Vakıfta da iki yüz kırk altı. Vakıf kontenjanı çok düşük.
Evet.
Ne diyorsun bu kontenjanlar için?
Ee, bundan önce aslında iyi kontenjanlar niye? Ee, ne kadar azalırsa o kadar değerli artık. Çünkü mezun sayısına bağlı olarak bir atama oranı var. Son yıllarda da son e, beş altı yıldır da atama şampiyonu sınıf öğretmeni hep birinci sıradan giriyor. Ee, iyi atanıyor, çok atanıyor. Kontenjanı da çok değil. Gayet iyi. Vakıfta az olması da bu konuda avantaj. Niye vakıfta az diye soracak olursanız zamanında e, atanmıyordu.
Evet.
Özellikle bu dört artı dörtten sonra açmadılar çok yerde. Çok kontenjan da vermediler.
Hı hı.
Öyle olunca vakıflarda az kaldı. Bu da avantaj tercih edecekler için zaten hep öne öne gidiyor.
Yani ben bugün girsem dört bin, dört bin üç yüz yetmiş sekiz tane rakibim var.
Aynen öyle. Bak mesela iki bin yirmi birde kaç kişi atanmış? Toplam beş bin küsur kişi. iki bin yirmi birde.
O her sene beş bin atansa iş sıkıntısı yok.
Her sene beş bin atanmaz ama üç bin, üç bin beş yüz atansa da hiç sıkıntısı yok. Bunun bir de özel sek-, özel sektörü var.
Minimum kaç atandı? Şimdiye kadar minimum kaç atandı ortalama?
Ee, aslında işte yirmi binde, on beş binde, kırk binde gibi değişiyor ama en zirvede o var.
Hı hı.
Genelde yüzde on ile yüzde on beş arasında atamanın, e, sınıf öğretmenine verilir.
Hı hı.
Yani şöyle düşün, e, yirmi bin kişi atanıyorsa üç bin gibi bir kontenjan oluyor.
Hı hı.
on beş bin atanıyorsa iki bin, iki bin iki yüz gibi bir kontenjan oluyor genellikle.
Hı hı. İyi ama.
İyi bir kontenjan yine yeterli mi?
İyi. İyi kontenjan.
Yine değil. Şu an ücretli öğretmenlerin alayı Sınıf öğretmenliği yapıyor.
Yani ben öğretmenlik yazacaksam kafaya sınıf öğretmenliği.
Zaten en çok tercih edilenlerden birisi.
Zaten öyle oluyor zaten.
Şu anda hukukun alternatifi gibi. Hatta sana çok acayip bir şey söyleyeyim mi? Geçen sene sınıf öğretmenliğinin top üç üniversitesi isteseydi oraya giren herkes hukuk okuyabilirdi. İstanbul, Marmara, Gazi ya da Ege, Gazi İstanbul gibi.
Tamam.
İstese hepsi hukuk okuyabilirdi ama sınıf öğretmeni tercih ettiler.
Tamam abi. Tamam abi. Birazdan bakacağız sıralamalara.
Hı hı.
Sıralamalar nasıl artmış, azalmış hepsini inceleyeceğiz tek tek. Üniversite üniversitede inceleyeceğiz. Türkiye'nin en iyi tercih robotunda.
Evet.
Tamamladık neredeyse.
Türkiye'nin en iyi tercih danışmanı, Türkiye'nin en iyi tercih robotu.
Tercih robotunda.
Evet. Ne kadar mütevaziyiz.
Aynen. <laughs> Abi yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Ürün ortada. Şimdi gelelim abi konte şeylere, tercihlere.
<laughs>
yüz otuz dört bin defa yazılmış.
Hı hı.
dört bin üç yüz kontenjan başına otuz.
Evet.
Dün ben tıp videosunu çektim, orada on dokuzdu mesela.
Evet.
Kontenjan başına.
Evet.
Burada talep daha yüksek, rekabet daha yüksek demek.
Evet.
Bu neyi getirecek? Bu sene sınıf öğretmenliği sıralamaları yükselir mi sence?
Öne doğru gelecek. Ben buna kesin gözüyle bakıyorum.
Ben de kesin gözüyle bakıyorum. Sana katılıyorum ona. Ben de bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Şimdi hemen şuna bakalım. Sınıf öğretmenliğinin tercih ettiği diğer programlar. Şimdi buna bakması lazım öğrencilerin.
Evet.
Kendisini de yönlendirmek için.
Evet, evet.
Ama ben az önce biraz göz gezdirdim. Çok acayip şeyler de çıktı.
Tuhaf, tuhaf, tuhafına gitti değil mi?
Tuhaf, tuhaf aynen.
Ha. Niye öyle peki sence?
Sınıf öğret... Ya kafalar çok karışık çünkü.
Evet.
Çocuk kendini tanımadan tercih yapıyor.
Bir de şöyle söyleyeyim, daha önce bir yakınlık vardı. P D R mi, sınıf öğretmenliği mi? P D R genelde en çok alternatifi olan, ya önünde ya arkasında olandı. Ama şimdi şey de var, sayısal öğrencileri tercih etmeye başladı.
E işte bilgisayar mühendisliği var burada. Şimdi al abi bak bak.
Ya
Beden eğitimi ve spor öğretmenliği. Evet, ikisi de öğretmenlik. İkisi de birbirine yakın öğretmenlik.
hı hı hı. hı.
Gönül verilir, yapılır. Beslenme diyetetik nereden girdi senin tercihin içine?
İşte sayısal öğrencinin kanıtı o.
Bilgisayar mühendisliği nasıl girdi tercihine?
Evet.
Biyomedikal mühendisliği nasıl girdi? Evet, çocuk gelişimi olabilir fakülte.
Evet, evet, evet.
Ebelik
İşte sayısal tercihinin kanıtı.
demek ki neymiş?
Yani
Eşit ağırlıkçıların rakipleri sayısal. E eşit, bizim saf temiz kalpli eşit ağırlıkçılarımız sözele saldırmıyor ama.
normalde sınıfa girmez, hukuka girerlerdi, e, P D R'ye girerlerdi, sınıf öğretmenliğine girmezlerdi sayısallar, artık giriyorlar.
Hukuk bin dört yüz yetmiş üç defa yazılmış.
Evet. Şu zaten hukukun alternatifi konumunda ciddi şekilde.
Hemşirelik de çok var.
Ee, evet.
Şu bölüm de çok iyi bak. İlköğretim matematik öğretmenliği.
Evet.
Bayağı iyi bölüm. Ne yapalım? Geçelim hemen.
O da nasıl eşit ağırlığın yıldızı e, sınıf öğretmenliği, öğretmenlikte ama sayısalda da ilköğretim matematik çok iyi öğretmenlik. Atamaları da iyi ha, bayağı iyi atamaları. Yani kontenjanları düşük, atamaları da bayağı iyi.
İyi tabii canım. Hayır, özel sektörde de iş yapabiliyor.
O
Bir de en çok özel ders veren.
ders sayısı fazla abi. Onun ekmeğini yer yani matematik.
Evet. Şimdi ben öğretmenliklerde çocuklara ana dalları öneriyorum aslında yani. Ara dalları değil.
Öyle.
Şimdi Türkçe öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, matematik öğretmenliği.
Şimdi
Şimdi özel sektörde de iş yapabiliyor.
ders sayısına bağlı. Özel sektörde iş yapmak da ders sayısına bağlı. O yüzden avantajlı.
Şimdi gelelim robotumuza.
Hı hı.
Robotu açtığımızda hemen buraya sınıf öğretmenliği yazalım. Türkiye'deki bütün sınıf öğretmenliği çıktı. Bu arada bunu henüz yök Atlas dahi yayınlamadı.
Kontenjanlarım.
Kontenjanları, son kontenjanları, bir de geçen senenin doluluk oranları çok önemli.
Evet. Bu, bu müthiş bir şey.
Bu müthiş bir şey. Buna göre yapacağız tercihimizi zaten.
Evet.
Dolan dolmayan bölümlerde bölge, şehir ve üniversite türü. Biz şimdi devletlere bakalım.
Devletlere bakalım.
Genelde devletleri soruyorlar çocuklar.
Aha. Devletlere bakalım.
Hemen minimumdan Başlayalım.
Hı hı.
Gazi Üniversitesi'ymiş en yüksek sıralaması olan.
Bak geçen sene e, hukuk kaça kapatmıştı? yetmiş iki bin. Gazi sınıf kaça kapatmış?
altmış üç bin.
altmış üç bin.
Ya kimi insan da şey istiyor ya. Çocuk yetiştirmek çok haz veren bir şey. Şimdi şu, sen bu yıl kaçıncı sınıfları yetiştirdin?
dört.
dört. Şimdi senden gittiler.
Evet.
Yeni mini mini birileri alacaksın yeni sezonda.
Evet, evet.
Yani birinci sınıftan dördüncü sınıfa gelene kadar bir insanın karakteri şekilleniyor yani.
Evet.
Sen aslında ülkemizde de yön veriyorsun yani.
Tabii ki ya bu e, ciddi bir sorumluluk bu arada sınıf öğretmenliği.
Bölgeye de yön veriyorsun.
Sınıf öğretmenliği ile ilgili konuşacak olursak yani ben e, özellikle erkeklere diyorum ki yani tercih edecek erkeklere bakın, kardeşinize, yeğeninize, kuzeninize sabredebiliyorsanız bir tanesine aynısından otuz tane düşünün.
<laughs> O
Tamam mı? Aynısından otuz tane ve bir şeyler öğretmek zorundasınız. Sadece sabretmeyeceksiniz.
<laughs> Tabii.
Bir de sabrederken bir şeyler öğreteceksiniz.
Bu sene başına gelen en acayip olayı söyle bana.
Hatta e, ya çok anlatmak istemiyorum ama madem sordun anlatayım şimdi. Ya e, öğrenciler daha tuvalet eğitimlerini bile tam tamamlayamamış olabiliyorlar.
Tabii.
Çok da normal. Herkesin bir de eğitimi bir değil ki yani.
Sen annesi babası gibisi oluyorsun zaten sen onu.
Hatta annesi babası bile bazen vermiyor, sen veriyorsun. Var on tane çocuğu, on beş tane çocuğu yani. Hepsiyle aynı ilgilenemiyor. E mecbur sen vermen gerekiyor bir yerde. Donunu çekemeyen mi dersin, burnunu silemeyen mi dersin, hepsi e, tabii ki şimdi böyle söyleyince belki aa, falan oluyor ama artık öyle bir vakit geçiriyor ki senin çocuğun gibi oluyor.
Aşkla yapıyorsun abi.
Şimdi sen senin çocuğun var, altını değiştirirken tiksiniyor musun?
Evet. Evet, hayır.
Tiksinmez. Heh, işte o da öyle oluyor.
Aynen.
Dışarıdan bakınca öyle olmazmış gibi geliyor ama sınıf öğretmeniyken senin çocuğunmuş gibi, benim çocuklarım diye bahsediyorsun zaten, öyle oluyor yani.
Kesinlikle. Şimdi bir numarada Gazi'ymiş. Gazi de son dört yılda sürekli arttırmış.
Hı hı. Evet.
Yani bir tek geçen sene düşmüş ama geçen sene biraz ekstremdi. Sınıf öğretmenliği sence nerede okunur? En iyi neresi sence?
Sınıf öğretmenliği eve en yakın üniversitede okunur. Çünkü nerede okuduğunuzun bir önemi yok. Bir de K P S S'ye bir bakın, K P S S derecelerine. Bu e, kenarda köşede kalmışlar daha iyi puanlar elde eder.
Rahat rahat okuyor, K P S S'ye hazırlanıyor.
E İstanbul'da ortam iyi şimdi K P S S'ye hazırlanmak mesela. Bir de şimdi burada İstanbul Üniversitesi'nde akademisyensin diyelim. Hadi K P S S'ye hazırlanın demiyorsun öğrenciye. Ödev veriyorsun, araştırma veriyorsun. Onu belki daha iyi öğretmen yetiştiriyorsun ama K P S S'ye hazırlanamıyor çocuk.
Hı hı.
Öbür tarafta pek öyle değil işin açığı. Şimdi isim vermeyeyim de bazı Anadolu'da taşradaki üniversitelerde K P S S'ye hazırlanmak daha mümkün, daha kolay.
Daha rahat.
Ne oluyor? Puanlar daha yüksek oluyor.
Şimdi aşağı doğru iniyorum, bakıyorum Marmara yetmiş binlerde. Sence bu sene Marmara yetmiş binli alır mı? Bence almaz. Daha yukarıda alır.
Almaz, almaz. altmış bin, elli beş bin, elli beş altmış bin bile şaşırtmaz beni, açık konuşayım.
Daha yukarıda. elli beşe kadar çeker mi? on beş bin.
Vallahi hiç şaşırmam. İnan hiç şaşırmam. Bu arada İstanbul Üniversitesi'nin bu konuda kültürü çok e, yüksektir.
Anadolu Üniversitesi?
Hasan Ali Yücel zaten adı da.
Tabii.
Nerede okunur? Hacettepe ve e, İstanbul Üniversitesi, hatta Ege'yi de yanına koyayım. Bu üçü bu alanda e, ciddi bir kültürdür. Şu anda alanın duayenleri, eğitim duayenleri de e, buralardadır yani. Onu da söyleyeyim.
Ne diye aratacağız bunu?
İstanbul.
İstanbul Ü diye aratacaksın.
Heh, İstanbul Ü diye çıktı.
Evet.
Şimdi bu arada bu robotun şu güzelliği var.
Hı hı.
Yok Atlas'ta olmayan bir şey. Birden fazla kriteri içine koyabiliyoruz. Diğer söylediğin üniversite hangisiydi?
Evet. Ee, Hacettepe ve Ege.
Hacettepe mi demiştin? Hacettepe.
Ve Ege bu alanda.
Ve çok kullanışlı yani şu anda.
Hı hı.
Tamam, sınıf öğretmenliğinde P D R'yi birazdan inceleyeceğiz.
Evet. Evet.
Bakalım Hacettepe altmış dört, altmış altı, yetmiş yedi.
Hı hı.
Bak İstanbul yetmiş yediye düşmüş altmış dörtten. altmış dörtten yetmiş yediye düşmüş. Buna ne diyorsun? Bence yine yukarı çeker.
Buna ne diyorum? Geçen yılki sayısal ağırlığı bu. Bak ona rağmen şöyle düşün. otuz binden yetmiş bine gelen hukuk altmış dört binden yetmiş yedi bine gidebilmiş ancak sınıf öğretmenliği.
Hı hı. Hı.
Yani gidişinden bile anla ne kadar yükseleceğini. Bak orada
Aslında bu videonun kilit dakikası bu şu anda.
evet.
Yani hukuk bu kadar saldı.
Evet.
Tekrar toparlayacak ama geçen sene sınıf öğretmenliği hukuk kadar bile salmadı.
Aynen öyle. Hacettepe'ye bak altmış dört bindeymiş, altmış dört binde kalmış.
Tabii.
Şimdi birazdan P D R'de göreceksin o sıçramaları. Sıçrama nasıl oluyormuş P D R'de göreceksin.
<laughs> P D R acayip acayip şeyler oldu.
Evet.
Asıl işte P D R tercihi yapacaklar.
Bir bak P D R'ye. Aynı üniversitelerin P D R'si de olması lazım.
Dikkat etmesi lazım.
Üçünün de aynısının rehberlik. Evet, bak, bak oraya. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık. Bölümümüzün yeni adı.
Abi ben P D R P D R diyoruz ya hep elim buna gidiyor.
P D R diyor. Ha, evet, rehberlik ve psikolojik danışmanlık. Önce rehberlik. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık. R P D aslında.
R P D.
R P D.
A, P D R daha dile rahat geliyor.
Sıçrama görmek istiyor musun? Bak şimdi sıçramaya bak.
yirmi altı otuz beş.
otuz beşten altmış iki bine.
altmış iki. Bu efsane bir şey ya.
Evet.
Düşünsene birinci, ikinci sınıfların en kötü öğrencisi otuz iki bin.
Bu bile.
Sen birinci sınıfta altmış, altmış iki binle giriyorsun.
Kötü demeyelim de. Heh. <laughs> Aynen.
Kötü abi, en yukarıdan aşağı sıraladım mı öğrenciler arasında en kötüsünün şey, iyinin kötüsü mü oluyor yani?
Evet, evet. Tabii.
İyinin kötüsü. İyi sıralama.
E tabii adam İstanbul Üniversitesi'ne yani.
İyi sıralama abi.
<laughs> İstanbul Üniversitesi, Ege Üniversitesi.
Ege'de kırk altıdan yetmişe düşmüş.
yetmiş bin. Sıçramalara bak orada.
Kesinlikle. Hepsi zaten yüzde yüz dolu.
Nereden nereye? Tabii ki, tabii ki.
Peki şöyle bakalım. Bölge bölge bakalım.
Hı hı.
Mesela Marmara bölgesinde. Şu saatimi çıkartayım. Tık tık ses yapacak.
Evet.
Ha yine P D R'deydik zaten. Ha bu arada ben sana dersleri sorayım.
Evet.
Sınıf öğretmenliğinin dersleri nasıl? Kolay mı zor mu?
Sınıf öğretmenliğinin dersleri kolay arkadaşlar. Bayağı kolay. Yani şimdi müzik, dalga geçmiyorum.
Evet.
Resim, beden eğitimi.
Evet.
İşte mesela öğretim dersi.
Tamam. Bunları ders olarak görüyorsun.
Bunlar ders, ders bayağı bildiğin ip atlayarak mezun oluyorsun. Şaka değil. Halat çekerek mezun oluyorsun.
Evet. Evet.
Böyle mezun oluyorsun. İşte flüt çalıyorsun.
Besyocular gibi. Tamam.
Melodike çalıyorsun.
Tamam.
Ee, bazı öğretim dersleri var. Mesela fen bilgisi öğretimi, e, matematik öğretimi, e, ilk öğretim, e, işte okuma yazma öğretimi. Tamam mı? İlk okuma ve yazma dersi var. Burada okuma yazmayı nasıl öğreteceğini öğren.
Hı hı.
Bu çok önemli. En önemli dersi bu.
M E B'le ilgili bir şeyler öğretiyorlar mı?
Ee, öğretiyorlar işte Türk eğitim tarihi öğreniyorsun. Sınıf yönetimi öğreniyorsun. Bunun gibi dersleri var. Zor mu? Hayır değil.
Değil.
Sınıf öğretmenliği okumak kolay yani.
Değil.
Ne yalan söyleyeyim, kolay.
Değil. Abi ben makineyi okurken var ya neler çektik.
Ne zor biliyor musun? O zaman bizde şey vardı. Şimdiki gibi öyle ne sakal makal gidiyorsun.
Tıraş olmak çok zordu. Bir de ben kıllıyım biliyorsun. Kan leş böyle tıraş olup staja gidiyordum.
Yok, o kadar o kadar değil. Bakayım şöyle bak, göl- gölge gölge yapıyor.
O kadar o kadar. Ha, evet, kıllıyım kıllıyım canım kıllıyım şimdi.
Ben de senden aşağı kalır yanım yok.
Düşünme, staja gitmek dördüncü sınıfta bana çok koyuyordu. Çok zordu. Üçüncü ve dördüncü sınıfta staja gidiyorsun. O gerçekten o ilk stajlar zor oluyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında bu hani geçmek zor değil ha. Gidip gelmek zor.
Hı hı.
Onun dışında hiçbir zorluğu yok.
Peki P D R'de dersler nasıl?
P D R'de biraz zorlanıyorsun işte, orada daha zor.
Da, psikoloji, P D R, sosyoloji, sosyal hizmet, bunlar felsefe, akademik.
Ya işte ya anatomi bile görüyorsun ucundan. Bir beyin anatomisi bile görüyorsun yani. Zor ee, ister istemez.
Ama iyi abi.
Kuramlar zor. E, terapi dersleri zor. Zor yani. P D R bir tık daha hani çok çok zor değil ama bir tık daha zor. Deşifre yazmak zor. Uygulama yapıyorsun. Uygulamayı tamamen bütün düşünsene kırk beş dakika uygulama yapıyorsun. Terapi yapıyorsun. Onun tamamını e, karşındakinin söylediğini, senin söylediğini tamamını geçiriyorsun Word'e. E, vermek zorundasın.
Evet.
Her seansı ayrı ayrı. Bayağı ameleliği var yani.
Pe- Peki şimdi bakayım yaklaşık kaç dakika? on dört dakika olmuş.
Hı hı.
Bayağı uzamış video. P D R'nin sıralamaları nasıl olacak?
Düşecek e, normalde ama şöyle bir şey var. İlk düşmeye devam edecek normalde ama şu, bu niye hissedilmeyecek onu söyleyeyim sana.
Düşmeye devam mı edecek? Hı.
Sayısal oranının azlığı ilk yüz elli binde e, kendini gösterdiği için sanki düşmüyormuş gibi bir algı içinde olabilir. Hukuk çok öne gelirken, sınıf öğretmenliği çok öne gelirken P D R öne gelse bile çok öne gelmeyecek. Onun için düşüş devam edecek normal. Son atamada dört yüz gibi bir sayı verildi. Komik, çok komik.
Çok düşük. Çok düşük.
Yani bak az önce ne bahsettik? dört bin kontenjanı olan sınıf öğretmenliğine verilen rakam beş bin, beş bin, altı bin kontenjanı olan altı bine yakın değil mi?
Bakayım P D R'nin beş bin sekiz yüz kontenjanı var.
beş bin sekiz yüz kontenjan, altı bin kontenjan, bir ara yedi bine kadar çıkmıştı bu arada. Verilen e, P D R'nin kontenjanı dört yüz. Açıkçası bu şartlarda tabii ki ilginin azalması normal.
Ha bak diğeri kaçtı? kırk
otuzdu. otuzda evet on dört.
otuzdu. on dört bu. Te- kontenjan başına tercih.
Yani nereden tabii nereye tabii farkı var.
Nereden nereye? Burada da yine aynı şeyleri göreceğiz.
Göreceksin yani. Orada bir orada bir fark, orada çok bir fark yok yani.
Arkeoloji, P D R yazmış. Yine beslenme diyetetik, yine beden eğitimi.
Evet. Evet, evet.
Çok fark olmaz.
Evet. Hı hı.
Çocuk gelişimi. Çocuk gelişimine bakmak lazım aslında daha sonra.
Evet. Onu da maalesef tam oturtamadılar.
Hemşireliğe bakmak lazım.
Çocuk gelişiminin üstüne de çok konuşurum ben de. Onu da maalesef tam oturtamadılar.
Bir sürü okul öncesi var, çocuk gelişimi var, fakültesi var, yüksek okulu var.
Şimdi açık konuşayım. Bak ikisi de benim alanım. P D R ve sınıf öğretmenliği ile ilgili açık konuşayım. Şimdi eğer ikisinin arasında kaldıysanız sınıf öğretmenliğini seçin. Çünkü ikisinin arasında kalıyorsan sınıf öğretmenliğini yapabileceğini düşündüğün için ikisinin arasında kalıyorsundur. Ee, hangisi daha kolay iş sahibi yaparsınız? Sınıf öğretmenliği çok daha kolay iş sahibi yapar. P D R evet, yani işin içinde psikoloji var.
Akademik olarak gidebilirsin belki. Yüksek lisans doktora yaparsın.
Gidebilirsin. Terapilere özel ilgin vardır. Hani P D R ile başka bir şeyin arasında kalıyorsan değerlendirmeni anlarım ama P D R ile sınıf arasında kalıyorsan sınıf tercih etmekten yana çekinmeyin. Bunu ben söylüyorum diye belki gören hocalarım hocalarım olacaksa kızacaklardır bana. Kızsınlar. Ben birazcık daha Anadolu çocuğu olarak düşünüyorum. Çünkü burayı tercih edenler onlar abi.
Ee, o yüzden e, daha rahatlıkla önerebiliyorum.
Peki. Sana başka bir soru. Şurada bir Boğaziçi P D R hepsinden ayrılmış on iki bin.
Evet abi oradan ha ha çok ciddi bir evet düşüş görüntüde ama bu sene çek- e, çekebilir ön taraflara.
O da yediden on ikiye düşmüş hatta. Yine ondan sağlam bir düşüş yani. Ön tarafa çekebilir.
Çeker.
Birdenbire altmış iki, altmış iki, altmış dokuz.
Belki altı yedi bin lira, yedi bin lira, sekiz bin lira gelir. İn abi en aşağı in, neler göreceksin?
Ya Bursa Uludağ'a bakar mısın? elli beş binden altmış bir binden seksen yediye, Uludağ elli beşten.
İn in. İn in. Devletin dibini sıyırsana sen. Bir şeyde Marmara bölgesini kapat.
Marmara. Ha bu arada bunu güzel kullanması lazım çocukların.
Aha. Marmara'dasın şu anda.
Yani şu an bak Marmara'dakileri çıkardım.
Tabii tabii. Hı hı.
Komple açalım.
Bütün tam sadece devlet yap.
Yok bakıyorum.
Ee, tamamını gör. Sadece devlet.
Sadece devlet işaretli zaten.
Tamam. En sona gelelim, gelelim abi. İstersen yukarıdan şey yap. Ee, sırala.
Sıralayayım mı? Yok, sıralı iniyor olması lazım.
Ee, ya şuradan şuradan. Ha tam tersi oradan gelecek. Ha.
Ha, Hakkari.
Ee, Hakkari, Hakkari'yi çok şey almıyorum.
yüz doksan yedi, yüz doksan üç.
yüz doksan üç bin Kafkas, Kars. Orayı dikkate alırım. Eski çünkü orası.
Köklü üniversitelerden.
Ee, köklü üniversite. Çak, uzak ama kaşarı falan güzeldir ha.
Biraz uzak ama.
yüz doksan dört bin. Bak nerelere gelmiş. Hukukla yarışıyordu. Dalga geçmiyorum, hukukla yarışıyordu. Nerelere gelmiş.
Ne zamanlar ben sana söyleyeyim bak şimdi. Ben seksen yediliyim. Benim zamanımda çok bilinmiyordu. Sonraki dönem sen kaç doğumluydun?
Evet. doksan üç.
doksan üç doğumluların girdiği yıllarda gerçekten hukukla yarışıyordu bu.
Evet, öyleydi zaten. Ben ben hukuk hukuk ben hukuk yazıp rahatlıkla okuyabiliyordum.
Son, son kaç senede düşmeye başladı?
Ben hukuka yerleşebiliyordum. P D tercih ettim. Yani çok rahat yerleşiyordum hem de. Şimdi çok acı geliyor ama.
Hayır canım, şimdi bu yaptığımız işte güzel.
Ya yok, ben zaten danışmanken tercih ettim. Yani ben danışmanlık yapıyordum.
Hmm.
Sınıf öğretmenliği mezunuyken danışmanlık zaten yapıyordum. O zaman tercih ettim.
Aynen.
Zaten işim bunun üstüne olduğu için.
Artvin Çoruh. Ne yapar? yüz seksen dört bin.
Abi orada yüz elli binden sonra kırılmalar var ya, oralarda kalabilir. yüz yetmiş bin ile iki yüz bin, iki yüz yirmi bin aralığında gidip gelebilir oralar. Orada kırılmalar başlıyor. Sayısallar ön tarafa gelmeye başlıyor. Orada kendini hissettirebilir.
Bu daha da aşağı düşer mi yani?
Düşebilir abi. Şaşırmam.
Kastamonu. Yani yüz seksen bine şuraya kadar tutarlı yapsın.
Aha.
Pardon, bu hatta buradan yukarısı daha da düşmeye devam eder diyeceğiz.
Tabii tabii. Tabii aşağı indikçe öne doğru çekme ihtimali artar. Ama çok çok da değil. Açıkçası bakın iki bin yirmiye bakın. iki bin yirminin önüne geçme ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Yani iki bin yirmi sıralamalarını mesela şimdi Burdur Mehmet Akif, tamam mı?
Evet.
Benim mezuniyetim orada.
Evet. Sen o zaman kaç binle girmiştin?
Ee, yüz on beş bin, yüz yirmi sekiz. yüz on beş bin olmaz yani. Ben yirmi sekiz binle girdim. yirmi iki bindim ham, yirmi sekiz binle girdim.
Sen buraya yirmi sekiz binle girdin.
Evet.
doksan dokuz, yüz bir, yüz on beş, yüz altmış beşe kadar gerilemiş.
Daha da gerileyebilir yani. iki yüz binde şaşırtmaz. <laughs> Yani
O zaman abi P D R'de atacağız, yukarı atış yapacağız.
P D R'de psikolojiye bir bak, aynı şeyleri göreceksin. Ee, daha fenasını göreceksin psikolojide. P D R'de psikolojinin önüne doğru geçmeye başlıyor. Yavaş yavaş. Psikolojiye bak. Kapat P D R'yi, psikolojiye bak. iki yüz beş bine var bak. yüz doksan yedi bin, iki yüz beş bin, yüz doksan dokuz bin, yüz doksan iki.
Ama hep aynı üniversiteler bak.
Yani tabii ki yani.
Sondakiler.
İster istemez.
Şimdi bir öğrenci buralara gidip bir sene okuyup notlarını yüksek tutup yatay geçişle başka yere gelebilir mi?
Abi her yere değil. Yani, yani İstanbul Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, Marmara Üniversitesi seni almıyor. Diyor ki önce taban puan şartını sağla. İstersen dört sıfır çek yani, fark etmez. Ama bir Akdeniz Üniversitesi alıyordu şimdiye kadar. Olabilir. Niye olmasın?
Anladım.
Söylemek istediğim bir şey var mı çocuklara?
Söylemek istediğim e, aslında az önce söyledim net olarak. Böyle söyleyince çok kızıyorlar ama gerçek bu. E, psikoloji, P D R bunların adları çok tatlı ama işin içini ve sektörünü öğrenmeden e, tercih etmeyin. Bu psikoloji kitabı okumaya, Freud okumaya, izlemeye benzemez.
Evet.
E, buradan para kazanacaksınız.
Dizisi de var.
Aynen öyle. Buradan para kazanacaksınız. İyi araştırın, öyle tercih edin.
Güzel. Bu tercihi tuttum. Çekeyim oldu.
<laughs> Oltacı.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Sazanladın beni.
<laughs> Sazanladım seni aynen.
<laughs>